Geçen hafta Anarchy Reigns'i oynamıştık. Ve onu da kim yapmıştı?
Evet. Onu da Platinum yapmıştı.
Ve şimdi de neyi yapıyor?
Metal Gear Rising yapıyor. Biz de anca demosunu oynayabiliyoruz şu anda.
Tabii ne yazık ki başka bir imkanımız yok.
Hatta Zone of the Enders Collection'la geldi.
Şimdilik.
Onu bile almadık yani. Bedava demoyu <laughs> bekledik.
Tabii canım yok. Üf, almazdım onun için yani. Öyle bir eğlenelim bakalım dedik demoya.
Aynen. Aynen. Bir yılın oyunu değil mi herhalde Silvio? Ah, tutorial'a baksa mıydık ya?
<laughs> Yak ya.
Tamam.
Yılın oyunu GTA 5.
Yılın oyunu Rising şu anda, o yüzden... <laughs>
Bilmiyorum yani, tartışabiliriz mi?
İşte bu yüzden ortak liste yapmamamız lazım.
<laughs> Belki de bu yüzden yapmamız lazım.
Hiçbir zaman o işe girişmememiz lazım.
<laughs>
Hayır.
Ve evet, Metal Gear Rising.
Nedir? Nedir?
Nedir?
İlk aksiyon oyunu şeyden çıkan.
Metal Gear serisinin.
Ha, yani aksiyon derken hani düz aksiyon.
Bayağı aksiyon canım.
Ha.
Yani evet, düz aksiyon aynen.
Raiden oynuyoruz. Raiden 4'ün sonunda artık herhalde spoiler olmaz. Karısıyla çocuğuyla yerleşik bir hayata <laughs> geçmişti.
Değil mi? Öyle bir şeydi.
Aynen.
Bunda niye böyle?
Bunda şey oluyor. Artık sadece bodyguardlık falan gibi görevler alıyor. Hala cyborg bedeninde ama.
Anladım.
O görevlerden biri ters gidiyor ve yeni bir bedene geçip tekrar aktif bir asker olmak zorunda kalıyor.
O sahneyi görecek miyiz acaba oyunda ya?
Görecek tabii oymuş direkt. İlk önce o bodyguard, yani ilk vücudunun parçalanmasını falan da oynayacakmışız.
Öyle mi? Güzel. Çünkü başında o yazıyı yazıyor ya. İşte şöyle ol. O başta yazan yazıda onu yazıyor.
Evet, o normalde bizim oynayacağımız bir şey.
Evet. Güzel.
Hatta E3'te vesaire falan varmış o yerler.
Ha. Çok iyi.
Belki görmüşsündür zaten, tipi falan da değişik orada. White Raiden diye bembeyaz bir şey böyle.
Evet. Biraz daha farklı. Bu da Arkham'a benziyor. Devil May Cry'deki. 3'teki.
Abi.
<laughs> Benziyor ya.
Vay. Bu adam da...
Ya bu şey olayı çok iyi. Ellerini istiyor ya.
Evet abi.
Başarılı bir mekanik aslında.
Acaba full oyunda nasıl? Çok zor çünkü yani. Direkt sol eli şey yapmak.
Evet. Sol mu sağ mı?
Sol diyor.
Evet, sol.
Sol sol tabii. Geçiyorum.
Tabii tabii geçelim. Uzun uzun Metal Gear demolarından.
Bayağı da uzun bir demo. Aynen. Hah.
Evet.
Raiden.
Ya bu 60 FPS mi oyun?
Evet.
Bayağı güzel hissediliyor.
En azından hedefi o. Düşebiliyor ama.
Evet. O zaman oyunda en iyi, ya bu oyun aslında bir şey, ağaç kesme simülasyonu.
O zaman keselim. <laughs> Aynen, aynen.
Bir oduncuyu canlandırıyoruz bu oyunda.
<laughs> Gelecekteki bir oduncu değil mi?
Evet. Bu kadar. O da mı oldu?
Oğlum her şey.
Aa.
Ya duvarlar dışında.
Şu o zaman böyle şey yapalım.
Ne yapalım Silvio?
Bir ağaç keselim Blade modda.
Biraz ağaç keselim değil mi? Hiç insanlarla kapışmaya gerek yok.
Evet. Ama Blade modda keselim.
Blade mode. Wow.
Evet. Şöyle.
Heh. Ya düşüşü de komik ya.
Aa, diklemesine kesilmiyor.
<laughs> Yani fiziksiz bir şekilde düşüyor ya ama kesiliyor falan.
<laughs> Evet.
<laughs> Komik oluyor.
Ya ellerinden geldiğince yapmışlar ama bir yandan da beyler 60 FPS lazım demiş olabilirler.
Yo. Kesin aynen. Bu da Assassin's Creed'deki şey gibi. Koşma modu gibi.
Free run değil mi? Evet. Kendi kendine falan da zıplıyor burada ya.
Evet. Evet.
Heh.
Üstüne gittiğin zaman direkt geçiyor.
Ama bu şeyler için de geçerliymiş. Normal düşmanların üstünden falan da zıplayabiliyor.
Evet.
Ben çok denemedim onu ama.
Ben şansa yaptım. Ya kendisi yaptı yani.
Ha.
Bu heriflerin tipi çok iyi ya.
Abi evet.
Ve bayağı garip hissettim açıkçası bir Metal Gear oyununda bunu gördüğümde.
Öldürelim o zaman.
Çüş be. Ne yapıyorsun <laughs> oğlum?
Ben bu demoyu çok oynadım <laughs> Silvio.
Onu diyecektim. Bayağı oynadın galiba. Hiç öyle bir şey yapmamıştım ben.
Ah.
Ve tipik kare ve üçgen zaten.
Aynen. Kare normal atak. Üçgen şey bu arada daha...
O yaptığın nedir? İkiye bölüp o gücünü dolduruyor değil mi?
Bu hem gücünü hem hakkını dolduruyor. Gücünü derken şeyi kastediyoruz. O Blade moda girme bir bar sayesinde oluyor.
Öyle mi? Ulan hiç bitmedi benim Blade modum. Kıçımı yaya yaya kullandım yani.
Zaten bayağı uzun ya. Bir dakika kaç?
Bu olay çok hoşuma gitti ya. Combat rank olması.
Ha evet.
Güzel challenge'lar olsun da bari ömür boyu oynayalım bunu.
<laughs> Bu şeyi görüyor musun? Alttaki o mavi bar. O Blade mod şeyi.
Hı hı. Hı, anladım.
Anladığım kadarıyla demoda bayağı upgrade'liyiz. Bu loading ekranıymış bu arada.
Evet.
Zaten FPS en çok burada düşüyor. Hah, bitti. <laughs>
Şey, Select'e basınca kodek açtın mı hiç?
Hiç denemedim.
Baya muhabbet dönüyor da o yüzden yani.
Çok utandım ama.
Metal Gear muhabbetleri dövüyor. Ay dönüyor. Dövüyor.
<laughs> Vallahi bayağı 4'ten fazla arayacağın kişi var.
<laughs>
4'te 2 kişi falan vardı.
Evet aynen.
Şu Moonwalk'u gördün mü Silvio?
Ya çok kötü. Sola doğru git.
Evet abi.
Sadece sol. Baksana ya. Ya en uyuz olduğum şeydir bu.
Niye böyle bilmiyorum. Hiç yapmayacakları iş şu firmanın yani. Çok acayip.
Evet. Bu kadar pimpirikli adamlar.
Aynen. Bu bir adventure Silvio.
<laughs> O zaman Ninja Run'la hemen bir...
<laughs> Tamam, başlayalım. Baba, baba, baba. Anca şey yaptı. Metal Gear olur da stealth olmaz mı? <laughs>
Yani şimdi o değil mi?
Aynen. Bayağı metodik ve şey olmak gerekiyor. Dikkatli stealth için.
Evet. Beyncan <laughs> bayağı. Aa,
Tamam, bir tek oraya vurmadım.
yetenek ya. <laughs>
O yaptığım şey bu arada. Kare ve üçgenle yapabiliyorum.
Nasıl yani? Blade moda girdikten sonra mı?
Gerçekten bilmiyor muydun?
Hayır abi.
Kare enine kesiyor, üçgen boyuna kesiyor.
Hadi ya.
<laughs> Çok ciddi.
Ben sağ analogla deniyordum.
Sağ analog direkt nokta atışları için, evet. Ama şeyle de denk geliyor yine nispeten.
Adamların ne derler pedeleri.
Geliyordur ya muhakkak. Ben çok iyi beceremiyordum sağ analogla yaptığım için onu.
Kimse iyi beceremiyor canım kesinlikle.
Kare üçgenle ama onu becerebilirim gibi geliyor.
Tabii tabii rahat. Bu arada çok... Ya demo zaten hani nasıl anlatalım bilemedim ama.
Ya sadece heyecanımızı paylaşıyoruz ya. Başka bir anlaşacak bir şey yok.
Aynen ya. Biraz stealth.
Ya onu biraz daha şey yapabilirlermiş.
Neyi abi? Blade modu mu?
Yok Blade modu değil, yuvarlığa bastığın anı böyle tam dibine falan girmen gerekiyor ya. Onu biraz daha çevresindeyken basabilsen daha iyi olurdu.
Evet. Evet. Şeydeki gibi diyorsun değil mi biraz daha? Far Cry'da hani daha affettirici şeyle.
Ha gibi gibi. Ya Arkham Asylum ve Arkham City'de de öyleydi nispeten.
Oo eyvah.
Yaklaşınca hemen üçgen şeyi çıkıyordu.
Doğru. Doğru. Ay ay.
Ya oyunun hızından dolayı ben bütün hareketleri istediğim hareketleri deneyebilmişim gibi hissetmiyorum ya.
İnanmıyorum. Evet o hızından dolayı bir de demo da biraz kısa sürüyor ya.
Heyecanlanıyorum bir de yani. Ha hemen dalmam lazım falan diye hissediyorum.
Demo da biraz kısa abi.
Demo oldu işte, alamadım bütün şeyi, hırsımı.
Aynen. <laughs> Oo öyle bir şey olmasın. Bak dodge. <laughs>
Ha o hangi tuş?
Şey abi kare ve üçgen. Aynı zamanda da vuruyor.
Kare ve üçgen mi?
Ha, pardon kare ve X. Özür dilerim.
Ha. Çüş. <laughs> İşte kare üçgeni kullanınca Blade modda böyle hızlı oluyor demek ki.
Aynen abi.
Ben kesinlikle öyle <laughs> yapamamıştım.
Ama açıkça söyleyeyim ben de biraz önden araştırma yaptım. Hareketlere falan bakmak için. Çünkü işte şu tarz hareketler var.
Aa, nasıl yaptın?
Şu var. Şey abi bunlar. Mesela ileri geri üçgen o biraz... Ay pardon. İleri geri üçgen. İleri geri üçgen. <laughs> Amına koyayım.
<laughs> Lock-on olduğunda daha rahat, belki kilitlendiğinde daha rahat.
Aynen öyle. Aynen öyle. Lock-on da var ama kamerayı çok da böyle otoriter bir şekilde yönetmiyor. O yüzden bazen ben de çok beğenmedim.
Ben beğenmedim kilitlenme şeyini ya.
Ya kamerayı direkt kitlese çok daha rahat olurdu benim için.
Hı hı, aynen öyle, evet.
Bazen de direkt kilitliyor ama onu anlamadım.
Hı.
Gecko!
İşte bu. Metal Gear 4'te kaçıyorduk hepsinden.
Aynen.
Şimdi intikam vakti.
Bunlar laktik asit bırakıyor ya çok korkunç ya. Benim çok hoşuma gitmişti. Bırakma.
Aa, ne yapıyorsun?
Kayarken kesiyorum abi.
Ne?
Ulan söyledim ya sana Steam'de.
Oğlum ben üçgene basınca olan hareketten bahsediyorsun sandım. Bas üçgene, bundan bahsediyorsun sandım.
Ha yok abi şey Blade Mode açabiliyorsun kayarken. <laughs> Oğlum oyun bu arada çok iyi.
İnanmıyorum. Çok iyi ya. Ya oyunu muhtemelen bitirdikten sonra neler keşfedeceğim yani. Asiktir bunu hiç yapmadım falan olacak.
Aynen aynen. Parry'yi çözdün mü? Çözmüşsündür. O boss'ta gerekiyor çünkü.
Biraz.
Ah! Ama komboda olmamak gerekiyor.
Tam istediğim ya boss'ta yaptım ama
Oh.
ne yaptın?
Parry edersen böyle şeyler çıkıyor.
Abi inanmıyorum, harbi mi?
Evet.
Aa. Ben sadece boss'ta Peri'nin mantığını çözdüm o yüzden.
Ha.
İkinci oynarken de takılmıştı işte. Demoyu skip dedim, takıldı.
Ay evet ya, o çoğu kişiye de Allah'tan bana olmadı da.
Yoksa çözerdim herhalde.
Evet yani sorunlu bir şeymiş. Bunu normalde de açabiliyoruz. Kesebiliyor.
Normalde derken?
Gayet. Normal derken herifler şöyle mavi olmadan.
Ha, evet. Abi çok bir sürü şey öğrendim şu an. <laughs> Görmediğim.
<laughs>
Gidip oynamam lazım.
O hareketlerin çoğu şey bu arada. Ya iki kere ileri üçgen. Ulan niye yapmıyorsun hiçbir şey?
Ya herhalde full oyunda onu gösteren bir şey olur.
Aynen. Stinger şey galiba, Stinger var.
Ah, direkt aynen.
Şöyle launch şeyi var galiba. Böyle şeyler. Neyse.
Güzel güzel. Devil May Cry'dan sonra iyi gelecek bu ya.
Ya aynen. Ya iyi bir sene bu aksiyon oyunları için.
Evet.
Gerçekten.
Ya ben burada hepsini gizlenerek öldürebilmiştim.
Harbi.
Aha. Sonra dedim ne heyecansız.
Ben...
<laughs>
Aa dur, Gekko'nun gizli öldürmesini... Aa amına koyayım. Yakalandım.
Hiç özel değil ya. Göstermesen de olur.
Aa niye ya? Güzel, fena değil.
Buradaki sütunlar gidiyor mu mesela soldaki?
Gidiyor olması lazım ama şeyler düşmüyor galiba. Bir dakika. Ay.
Bu değil de arkadaki. Aa gidiyormuş lan.
Gidiyormuş bu arada.
Ben bu kesin gitmiyordur <laughs> diye düşündüm.
Ya baya şaşırtıcı derecede ayrıntılı bir şey var aslında.
Ha, köprü de düştü.
Oha düştü mü? Aa iyi lan.
Ya fizikli olsaymış var ya hayvan gibi iyi olurmuş bu oyun.
30 yapsalardı fizikli yaparlardı ama böyle daha iyi bence.
Ya.
Aksiyon sonuçta. Ah!
Aa.
Abi inanmıyorum, kaçırdım.
Ne yapacaktın?
Şey yapıyor. Ya finisher işte o kadar.
O niye çıktı mesela?
Stun ettim ya. Abi amına koyayım.
Abi ne oluyor ya?
Hepsini kaçırıyorum. Stun ettiğin zaman finisher çıkarabiliyorsun, evet.
Öyle bir seçeneğim var.
Stun da genelde şeyle oluyor. Parry ettiğin zaman ve counter ettiğin zaman oluyor.
Peri ya tam periyi çözemedim de atağın geldiği yön ve kare mi yapıyorsun?
Aynen öyle. Aynen öyle. Oo.
İşte bu. Da ya bu oyunun çıkması lazım artık ya.
Ah.
Bayağı <laughs> şut çekecekmiş gibi geriliyor ya. Ya evet, kayma ve Blade mode yani Vanquish'le direkt oradan ince bir birleştirme.
<laughs> Aynen aynen. Zaten yapan firma yani. Onlar yapmayacak da kim yapacak Silvio?
Ya bu oyunu da görünce Anarchy Reigns biraz boş kalmış gibi geliyor ya.
Evet, o yorumu da duydum ya. Alacağım ben. Biraz daha ucuzlasın. <laughs>
Yani ben vermeyi düşünüyorum. Çok ucuz deyince falan alabilirim biraz, evet.
Harbi.
Aa.
Ah, şeyi göstermedik.
Ne? Ha, böyle bir şey var.
<laughs> Hiç gerek kalmadı ama vizörü kapanıyor, güzel.
Aa, önü kapandığını görmemiştim ha.
<laughs>
İyiymiş. Ya çok heyecanlı oynadım demoyu.
Ha.
Hemen açtım bitirdim, bir daha oynarım diye. Sonra Dead Space 3'ü de yüklemiştim.
Aa evet, bayağı şey demo geldi aslında.
Hazır takılmışken Dead Space 3 aynen. Bu demo çok iyiydi lan.
Onu diyecektim, bu kalsın bence de.
Evet ya çok şaşırdım.
Galiba sonra o robotla şey alıyormuş.
Ne? Tam tersi. Yani yardımcın falan mı oluyor?
Galiba. Çünkü kasen tarzı birkaç poz vardı robotla beraber böyle yan yanalar sürekli falan.
Ya böyle ana bir boss'u herhalde demoya koymazlar diye.
Evet, bence de. Bence de.
Ben ilk başta şeylerden biri sandım bunu.
Hı.
Kadınlar vardı ya böyle yine.
Ha evet lan.
Öyle bir boss ekibi.
Evet. Beasts.
Bunda da yok mu öyle bir ekip?
Ekip var var. İsmini bilmiyorum da şey işte özel ordu olarak geçiyor onlarda.
Burası çok iyi lan. Değil mi? Öyle bir şey var.
İşte Sam diye direkt bir kötü adam var.
Öf be.
Ya çok iyi ya.
Ya gerçekten yani çok iyi yazıyorlar bu sahneleri ya.
Heriflerin ki yani Kojima Productions'mış bir de bu şeyi yapanlar. Ara sinematiklerden sorumlu olanlar.
Onu ama onlar çok iyi yapıyorlar zaten. Dördün sahnelerini biliyorsun.
Doğru, doğru.
Vamp'le Raiden'ın.
Doğru. Dördü de bir daha oynuyordum bir iki hafta önce de yine hala korkunç iyi yani.
Dört mü?
Ya şey hayır, ara sinematikler vesaireler.
Ha, ara sinematik.
Bir de 4 o kadar beğendiğim bir oyun değil hakikaten.
Ben o. Evet benim de.
Çok az oyun var yani içinde. <laughs>
Evet ya benim harbiden hayal kırıklığı olmuş. Hani 2-3'ü de o yüzden eleştiriyorlardı. Demo çok var falan diye.
Hiç dördün yanında hiç halbuki değil mi?
Ya demo çok var ama oynuyorsun da yani.
Aynen.
4'te hem demo çok var hem de oynamıyorsun. Ya tamam artistlik yapma ya. <laughs>
Dur geçeyim tamam hadi. Hadi.
Harbiden takılıyormuş bir de şimdi.
Hadi. Oo çok fena olur.
Ben bu boss olmayacak falan diye düşünüyordum. Kesin üstümüze atlarken demo falan bitti falan yazacak diye tahmin ediyorum.
Heh. Ah!
Peki Peri ile bunu sersemletebiliyor musun?
Aynen ama çok şey.
Hangi hata?
Çok zor.
Hmm.
Ha direkt finisher için mi diyorsun? Direkt finisher için hayır ama şey olarak sersemliyor.
Evet. Ha, anladım.
Açık bırakıyor.
Ha, öyle ekstra bir süper harekete girmiyor yani.
Yok yok hayır. Bir tane hareketi var onu çoğu zaman parry edemiyor. Aha! Oh be. Bu arada bu parry öbür yaptığım blok aslında. Parry direkt şey anında counter yapıyor.
Blokla Peri'nin. Aa.
Yani en azından fanları öyle ayırtıyor şu anda.
Peki ikisinin yapım aşamasında bir farkı var mı?
Ha. Yapımı şey var. O counter'lı blok için şey gerekiyor. Bayağı son anda basman gerekiyor.
Ha, zamanlama onu belirliyor yani.
Evet. Blok aslında kolay çünkü.
Anladım.
Herifin animasyonu başlar başlamaz basabiliyorsun.
Anladım.
Bayağı iyi bir mekanik oluşur muhtemelen oynarken biz onu ya.
Aynen.
Ya anlayınca onu bayağı zevklidir.
Evet. Zaten bu boss direkt şey yani onun tutorial gibi böyle.
Ya şey gibi Bayonetta'da hani kaçınca ataklardan yavaşlıyordu ya zaman.
Evet, Witch Time açıyordum.
Bunda da öyle bir şey olabilir belki. Ağırlığı olabilir.
Olabilir.
O Witch Time çünkü çok iyiydi ya.
Tabii tüm şey oydu. Ya ben o yüzden Bayonetta'yı çok iyi oynayamıyorum aslında o. Witch Time çünkü çok iyi anlayabildiğim bir şey değil.
İşte mesela ben onu çözdükten sonra değişti bütün oyun yani.
Ah!
Ama onu çözmem bayağı vakit aldı mesela.
Daha doğrusu ben o kadar dodge'lı oynamayı sevmiyorum bu oyunları. Nasıl yalan söylesem.
Ben de oynamam ama ekstra bir şey kattığını görünce ister istemez. Çünkü çok rahatlaştırıyor. Bazı düşmanları dodge etmeden öldüremiyordun yani hatta.
Doğru, tabii canım. Direkt. Çok doğru.
Sadece Witch Time'da mı zarar görüyorlardı ne öyle bir şey.
Bazıları tabii. Bazıları şeydeydi çünkü Limbo'da mıydı? Yani gerçek dünyada mıydı veya öyle şeyleri vardı ya onun da.
Öyle bir şey. Ya çok aynı yeni Devil May Cry'la Bayonetta'nın Limbo şeyi ya.
O Limbo olayı evet.
Fazla aynı yani.
Bu arada müzikler korkunç. Cheesy metal böyle ama ben bayıldım ya.
Ya Anarchy Reigns'de de cheesy rap falan yani.
<laughs> Ya buna gidiyor çünkü bu türe gidiyor yani o müzik olsa olsa.
Evet. Ama Devil May Cry'in iyi ya.
Hah.
Hah. Bunu hiç görmemiştim abi.
Aa, bu normal damage verdiğin zaman oluyor ya.
Çok iyiymiş.
Şey değil aslında süper özel bir şey değil.
Olsun ya. Öf be.
Biraz keseyim ama. <laughs>
Ya 90 parça diyor ama hiç öyle gözükmüyor. Öyle gözükse işte çok iyi olurdu gerçekten.
Aa, o artık bir sonraki jenerasyon ya.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Ya PC'ye yapıyor olsalar olurdu.
Abi hayır.
Bu çok güç götürüyor. Hayvan gibi güç götürüyor.
Ve şey alamadım. Zandatsu yapamadım yani bir önceki şeye. Gekko'ya. Ah yapamadım yok.
Yapmamış mıydı?
Oh be. Counter yapmam lazım. Başka türlü olmayacak bu.
Niye ya?
Herifi ya, şey yapamıyorum çünkü vuramıyorum. Zaman kalmıyor. Ah.
Hmm.
Veya çok tehlikeli dodge numaraları deneyebilirim böyle.
Evet burada hatırlıyorum ya. Ben sonunda roket atmıştım. <laughs>
Roket var değil mi? Doğru.
Evet.
Hey.
Oh.
Çok kötü sıkıştım duvara ya.
Ama çok ağır kalıyor bunun yanında.
Burada ölürsem çok kızarım kendime. Bir kere o duvarın dibinden bir geçelim de. Ah yerden şey almışım güzel.
Ha güç. Evet. Aynısı bana da oldu. Bu Metal Gear'daki Reishi muhabbetinin aynısı.
Evet aynen.
Gücün bitince otomatik kullanıyor.
Ya. Çok hızlı ya bazı şeylere. Ah, oh be.
Aa, üçgen yuvarlak çıkmıştı ha. Ha varmış.
Ben görmüşsündür ya bu şey. Oh be. Saçı biraz süper saiyan oluyor ama.
Aa. Anasını sikeyim ya. <laughs>
Hadi bir de manuel keselim derken.
Olmadı.
46 parça bize yeter de artar.
E şimdi bu böyle olunca ne diyecektim?
B mi? Neyse. Böyle olunca ha.
Ha yok oldu yani direkt adam.
Yok oldu.
Yani sonradan katılıyor falan muhabbeti oluyordu ya.
Ne diyorduk ya, pardon.
Sonradan katılıyor muhabbeti oluyordu ya. Paramparça oldu.
Yapay zekayı kullanıyorlar ya da benzer bir köpek.
Ha olabilir.
Ya bir köpek yardımcısı var anladığım kadarıyla.
Bir yardımcı muhabbetini ben de gördüm ve evet.
Ama daha hala Şubat'ı çok var.
Şubat.
<laughs> Şubat 22.
Şubat. Ya evet ay sonu bir de ya.
Abi evet. Amına koyayım. Neyse.
İyi bir daha oynayalım o zaman.
Tamam.
Evet. <laughs>
Merhaba Oyunefendi. <laughs> Tamam. O zaman
Evet, merakla bekliyoruz yani.
evet, bizden bu kadar, bir 30 gün daha.
Artık evet. <laughs> Aynen.
Değil mi? <laughs>